Şimdi Allah <clears throat> önceki oyundan bu zamana kadar bayağı kupa kastık herhalde. Hem iyi gidiyoruz gibi bir oyun atalım. Neye girdiğimizi bile bilmiyoruz bakalım. Bu arada kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Önce bir kanalım vardı, sonra onu kaybettim. Benim hesabım vardı, bayağı iyi bir hesabım vardı, onu kaybettim. Alamadım geri. Elmas kapmaca mı oynuyoruz şu an? Geldi geldi. Öldü o. Hmm. Ula ayı. Geldi, yakaladım seni. Goodbye, goodbye. Ananı sikeyim. Çok kötü ya. Bu sefer yakaladım sizi ha. Şöyle atarsam eğer o biraz bunları darlayacaktır. Hadi Tosun. İşte G G oldu ya. Bunlar biraz sıkıntılı oynuyor herhalde. Güzel vurdum bir de hoppala. Güzel güzel yakala yakala. Güzel. Bu oyun win. Devam ki diyorlar. Normalde bak bugün başladım ben oyunu kasmaya. Cidden bayağı bir yer kat ettiğimi düşünüyorum. Bayağı kupa kastım ve sadece bunun, hani bununla oynadım. Birkaç tane de karakterle oynadım burada. Mia Gold olsa. Bunlarla da bayağı atladım ama en büyük kupa kastığım karakter bu. Ondan sonra bir oyun daha atalım bakalım ne oynayabileceğiz. Ne oynasak ne oynasak. Anladım. Ne oynasak ne oynasak ne oynasak. Bu sefer de gelelim. Bunu mu oynasak ya? Rosa diyor. Rosa'yı oynayalım. Evet. Hanımlar ve beyler. Bilmiyorum, o karakterle çok oynamadım ama. Bunda da illa bir şey. Onun karşı nişancı tipli şeyler var ya. Bunlar hep bizi kurcalar gibime geldi. Alacak geliyor da.
Bu biraz A F K mı kalmış, ne olmuş ona ya? Biraz cici olmuş herhalde. Sana goodbye goodbye. Şu herhalde biraz oynamayı bilmiyor gibi bu arkadaş. Benim kupam düşük olduğundan mı bilemedim ama normalde ben bu oyunu daha önce oynuyordum. Sonra hesabı kaybettim. Oynamayı bıraktım. Hayır, alacak alacak. Geldi geldi geldi.
Leave me alone.
Nereden yakalarız? Buradan yakalarız. Bunu aldım ben.
Ready for composting.
G G. Oo, bala gel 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 gel.
Botany for the win.
Evet, bir oyun daha win.
Make like a tree and leap.
Valla bu arada hesabımız yeni. Destek olmayı buna da çok ihtiyacımız var cidden. Bu da ilk videonun acemiliğine verin. Kusura bakmayın. Valla ben bunu sürekli kasarım yani. Çok çabuk çıkacağımı düşünüyorum oyunda. Daha biraz gerideyiz ama yani çoğu kişiye yetişeceğimi düşünüyorum. Yani bir şeyler de başarmak istiyorum bu kanalda. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Ay çıkış.